Merhabalar. Bu videoyu çekmemizin amacı mesleki matematik dersinin performans ödevini nasıl yapacağınızla ilgili. Siz iki tane konu var. Ya size kolay hesaplama teknikleri bölme konusu gelmiştir ya da oran orantı. Burada kaynak olarak nereyi kullanabilirsiniz? Yine bizim mesleki matematik kitabımızı kullanabiliriz. Yani onu ben size şu şekilde göstereyim. Meslek.eba.gov.tr'den şu 9. sınıfların kitaplarına şuradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca ben bunu zaten PDF olarak da size göndereceğim. Kitabımız bu. Şu mesleki matematik. Bu kitapta bu iki konuda kolay hesaplama teknikleri, bölme ile ilgili kısımlar ve oran orantı konusu var. Öncelikle bir kapak sayfası olacak. Google'a şöyle performans ödevi kapak sayfası deyip arama yaptırdığınızda önce şöyle tümü gelir. Şöyle bir görsellerden bakalım. Şöyle basit, şöyle çiçekli falan çok detaylı olmasına gerek yok. Şöyle basit bir kapağı olsun. Okulun adı, öğrencinin adı, soyadı, sınıfın numarası, derse mesleki matematik yazacaksın. Öğretmen Mustafa Acar. Konunuz da buradan hangisi ise onu yazacaksınız. Sonra arkasına en az 5 sayfa içerik dolduracaksınız. Yani konunuz neyse, örnek veriyorum oran orantıysa buradaki kitabı da kullanabilirsiniz. Farklı bir kaynak da kullanabilirsiniz. Oğlum bir dakika. Farklı bir kaynak da kullanabilirsiniz. Buradaki örneklerden alıp ama birebir aynısını almamızı tavsiye ederim. Yani benzer olsun. Yani birebir aynısı kopyala yapıştır olmasın. Benzer, farklı bir, bunlara benzer bir örnek olsun. En azından rakamlar değişsin gibi bir en az 5 sayfalık bir ödev sizden bekliyorum. Ödevi göndereceğiniz platformlar ne demiştik? Yani benim mail adresim size kısa mesajla gönderildi. Ya WhatsApp'tan dosya halinde gönderebilirsiniz. Ya da çıktı alıp bunu ilgili müdür yardımcımıza gönderebilirsiniz.